Anne biraz uzun olmuş gerekmiş çok. Neyse. Anne bunun ayaklarını patlatıyorum yani kaçmışsın diye. Çünkü beni ısırmaya çalışıyor bu köpek araba. Ha? Çok yaramaz. Maç yapıştırdım. Yapıştırdım. Hemen açtım. Yani böyle bir, bir şey olsa ağzını kapatıp dede yapardım ha. Ağzını kapattım anne. Terliklerini batlamak için için yoruma katar telleriyle falan bantlamam gerekiyor. Ama yoruma kadar anne bat gerekiyor. Ha. Yani fırçala, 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 fırçala. Anne. Anne. Bunun bu hep hareket eder değil mi bu araba? Yapıştırarken falan. Ama şimdi bu tekerlekleri yoruma katar anne. Kafam karıştı benim. Anne patladım ama bu tekerlekleriyle yoruma katar. Bak arkadaki tekerlekler çok büyük. Anne. Bu, buradakileri şey yapıştıracağım. Tamam, tamamdır.
Arkadaşlar o yaramaz arabayı köpek gibi bir şey. Köpek bu araba ışırmaya çalışıyor beni. E, ailesi doktora getirdi. Çünkü adam ışırıp öldürüyormuş. Mış. Mışırmıkla da öldürüyormuş. Çünkü bu araba tehlikeli. Sıcacıktan yani. Yani bu araba deli yaramaz falan. Yani bu, bu da köpek balığı. Okulda yaptım. Bu şimdi onu fırçalama öğreteceğim ama beni öldürmeye çalışıyor. Yani önceden sulu boya yapmıştım buna. Na şu an çıkarıyorum, iyileşecek de. İğneyi batırdım batırdım ellerine, ellerine. Ne? Ne? İyileşti. Şu an ağzından çıkarıyorum. Ellerini de çıkarıyorum. Hı? Babamı batlayak mı? Babamı batlayacağım. Öbür bant yarıya düştü. Bant yok. Öbür bant kayıp. Bu mu? Nerede? Nerede, nerede? Babamı patlayacağım. Arkadaşlar, yani bu bölümde biraz deliyim. Beni bekleyin.